Geldik sıraya diyebileceğimiz bir yer.
Bürokratik işler yavaş gidiyor. O zaman yanında bir duvar kalıntısı var.
Tamam.
Hemen şu karşıda.
Tamam. Evet.
Orası hamam. Bu nedenle de bizim Vakıflar Bölge Müdürü ile olan çalışmalarımız devam ediyor. Ahşap izlerine rastladık. Tabut da defnedilmiş. Salgın hastalıklar bu dönem içerisinde fazla. Kısmen.
Ee, İlk kez e, sanıyorum böyle iki üç yıl önceydi. Mustafa Kemal Şahin hocamız bizi bir ziyaretinde e, bu bölgede, bölgemizde tek e, Anadolu Selçuklu şehrinin e, Çorum'da olduğunu, Kalehisar'da olduğunu bize söylediği zaman gerçekten kalbimizin kıpır kıpır olduğu o anı hatırlıyorum. Tabii heyecanla hocamızdan buranın e, tarihini dinledik ve e, edindiğimiz bilgilere göre de kervansarayıyla, hanıyla, hamamı, hamamıyla, kalesiyle bir şehirde olması gereken tüm binaların bir arada olduğu Karadeniz ve İç Anadolu'da yakın civarda başka bir şehir yok. Bu anlamda da Çorum Anadolu Selçuklularının önemli bir merkezlerinden bir tanesi olması noktasında da bu şehir bunu ön plana çıkartıyor. Yine hocamızın verdiği bilgilere göre en az sekiz yüz yıllık geçmişe sahip çok önemli bir yerleşke ve geçtiğimiz yıl itibariyle de burada kazılar sanıyorum başladı. Hocam Çorum Belediyesi olarak yani kısmi de olsa bize bir sponsorluk yaparsanız Kültür Bakanlığı marifetiyle kazılarımızı başlatabiliyoruz dediği zaman biz hemen geçen yıl böyle mütevazı bir Destek belediye meclisinin kararıyla verdik ve geçen yıl itibariyle kazılarımız başlamıştı. Bu yıl tabii geçen yılki desteğimizi biraz daha artırarak bu yıl tekrar aynı desteği yeniledik ve meclisimizden ortak oy birliğiyle de karar geçirmek suretiyle bu kazıya destek veriyoruz. Tabii Çorum Belediyesi olarak sadece biz değil, Kültür Bakanlığımız zaten bu kültür varlıklarımızın asıl sahibi, koruyucusu bakanlığımızın destekleri var. Yine Adnan Menderes Üniversitesi'nden hocamız, hocamız Adnan Menderes Üniversitesi'nin burada üniversite boyutuyla akademik anlamda katkı ve destekleri var. Hocam bir soru sordu. Bir hayal edin başkanım. dört yüz altmış dönüm bu bölgede tekrar bu yapıları kazdığımızı, bunların ortaya çıktığını ve bir Anadolu Selçuklu şehrinde yürüdüğünüzü hissedin dedi. Gerçekten göğsüm kabardı çünkü tarihimizi, medeniyetimizi, şanlı geçmişimizi düşününce e, göğsümüzün kabarmaması da mümkün değil. Bu hayal hepimizin hayali bundan sonra. Evet. Sadece hocamın hayali değil, inşallah yetkili birimler de de gerekli girişimlerde bulunmak suretiyle buraya desteği, ilgiyi artırarak kısa süre içerisinde buranın e, tekrar ayağa kaldırılması, hanıyla, hamamıyla, kervansarayıyla, kalesiyle örnek bir Selçuklu şehri olarak başta turistler olmak üzere, içeriden dışarıdan gelenler olmak üzere tüm kültür hayatına sunulması gerçekten son, son derece heyecan verici. Ben hocama, ekibine, emeği geçen herkese, bakanlığımıza, Adnan Menderes e, Üniversitesi yönetimine, burada kazıda çalışan kardeşlerimize, herkese emeği geçen teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Çorum Belediyesi olarak e, tüm birimlerimizde biz bu e, çalışmaya destek olmaya devam edeceğiz diyorum.
Şimdi sizin de belirttiğiniz gibi burası Çorum'da, Orta Karadeniz bağlamında, ülkemizde, Anadolu'da tek bilinen ve bilinmeyen bir Selçuklu kenti.
Hmm.
Bilinmeyen diyorum çünkü yapıların tespiti, bilmediğimiz yapıların tespiti de yapılıyor.
Mevcut bilinenler bile şehir olduğu için yeterli.
Artı
Şehir olduğunu göstermesi bakımından yeterli.
yeterli göstermesi bakımından ve bu tabii ki Çorum'da olması çok büyük bir avantaj. Çok büyük bir kültürel birikim olacak aslında bu. E, bu yönüyle de ben sadece Çorum için değil, ülkemiz için de çok büyük bir katkısı olacağını düşünüyorum buradaki çalışmaların. O da sağ olun, bu zamana kadar ben Çorum'daki bütün yetkili mülki amirlerimizin, yetkilerimizin hepsinin katkısının olduğunu gördüm. Hepsi taşın altına elini koydu.
Her zaman.
Varlığınız için, desteğiniz için, sahiplendiğiniz için, öncü olduğunuz için sağ olun.
Her zaman. Her zaman.
Çok teşekkür ederim.